Evet, merhabalar. Bu sefer de 2013 yılının İspanyolca sorularını çözeceğiz. Bu şu ana kadar, yani bildiğim kadarıyla tam olarak yayınlanan son, yani 80 sorunun 80'inde yayınlandığı son sınavdı. O yüzden tarih olarak en yakın bu olduğu için bunu yapacağız. Hemen lafı uzatmadan hemen geçeyim sorulara. Ne istiyor bizden burada? Boş bırakılan yere uygun düşen sözcük ya da ifadeyi bulunuz diyor. Bulalım. Bir çevirelim. La nutrición está siendo reconocida por el papel que juega en la prevención de muchas enfermedades. Literatür, la obesidad y la hipertensión arterial. Beslenme kabul görmüştür diyeceğim. Çünkü bu ser fiili Türkçe'de oturmuyor. Kabul olmuş oluyor. Tuhaf geldi. Kabul görmüştür. Beslenme hangi nedenden dolayı kabul görüyor? Por el papel, rol yüzünden. Hangi rol? Que juega en la prevención de muchas enfermedades. Birçok hastalığı önlemede oynadığı rol yüzünden kabul görüyor. Hastalıklara da la obezite ve yüksek tansiyon şeklinde iki tane de bu hastalıklara örnek veriyor. Demek ki olay şu. Hastalık kelimesine direkt örnek verdiği için bunlar gibi olan hastalıklar diye bir orada bir bağlaç bulacağız. Tanto bir bağlaç değildir. Tanto sadece gibi, pardon gibi değil, kadar, öyle böyle, bu kadar, o kadar gibi bir anlamı var. O yüzden tanto bir bağlaç olmadığı için, daha doğrusu tantodan sonra bir şey olması gerekiyordu veya tanto tık tık tık, como tık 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 gibi bir yapı vardı ama burada como diye de bir bağlacım yok. Yani tanto la obesidad como la hipertensión gibi bir ifade olsaydı tanto tabii ki olurdu. Öyle bir şey yok. Además üsteliktir hatırlarsanız. Üsteliklik bir şey yok. Ben direkt örnek verecek, direkt bana hastalıklara örnek, bunlar gibi hastalıkları şeklinde bağlayabilecek bir kelime arıyorum. Tanto que dediğim gibi gene o kadar bu kadar anlamını veriyor. Oradaki o gibi kelimesini zaten yakalamışsınızdır. İşte o como. Şimdi bunların ikisinin arasındaki farka bakalım. Así como ve tales como. İkisi de örneklendiriyor. Doğrudur. Aralarındaki fark şu. Así benzerlik verir. Buna benzer, işte obeziteye benzer, hipertansiyona benzer hastalıklar deyip benzerlik veriyor. Halbuki burada ben direkt Obezite ve hipertansiyon, tıpkı obezite, tıpkı yüksek tansiyon gibi hastalıkların önlenmesi şeklinde bir ifade vermem lazım. Çünkü bu hastalıkların içinden iki tanesini seçiyor. Benzerlik vermiyor. Dolayısıyla así benzer ifadesinden dolayı, benzer anlamından dolayı siliyorum. Ve tales como tıpkı onun gibi, aynı bunun gibi şeklinde anlamı olan tales como'yu doğru işaretliyorum. Evet. Geçelim ikiye. Parece que va a llover, pero por suerte llevo un hötür hötür en la mochila. Parece que va a llover, yağmur yağacak gibi görünüyor ama pero por suerte şans eseri llevo un en la mochila. Mochila sırt çantası da hatırlarsanız. Sırt çantasında şans eseri bir bilmem bir şey taşıyorum diyor. Kelime bilginize dayalı bir şey büyük bir ihtimalle. Botas de agua, okey. İşte suda kullanabileceğim, değil mi? Islak suya dayanıklı bot şeklinde. Ama botas zaten dişi çoğul. Burada un var, eril tekil. Bir de şans eseri bot taşır mısın? O da ayrı mesele. <laughs> A o yüzden gitti. Un abrigo, mont, kaban. Sırt çantada mont, kaban olabilir mi? Olabilir. Chubasquero işte aslında doğru cevabımız zaten direkt bu. Ben onu işaretleyeyim. Chubasquero İspanyolca'da impermeable denilen o yağmurluk diye ifade ettiğimiz kıyafetin bir eş anlamlısıdır. Chubasquero. Dolayısıyla o yüzden abrigo, mont, kaban biraz olmuyor. Mechero çakmaktı. Baston. Tamam, baston taşıyabilirsiniz de şans eseri de yağmurda ne işime yarayacak baston? O yüzden hani şans eseri bastonum var. Yağmurdan beni korur. Çok saçma olur ama yağmurluk burada doğru cevap. Çok fazla kullanılmayan impermeable'yi de hakikaten daha çok kullanıyorlar. Impermeable'yi. Chubasquero onun eş anlamlısı. Şans eseri çakmak var. <laughs> O da güzelmiş. Evet. 3. La descripción y diferenciación de las etapas de la vida, infancia, adolescencia, juventud, hötür hötür y vejez son nociones que datan del siglo XIII, conocidas bajo el nombre de edades de la vida.
Çevirelim. La descripción, tarif ve farklılıklar de las etapas de la vida. Hayatın dönemleri, hayatın bölümlerinin farklılıkları ve tarifleri ki o dönemleri sayıyor. Infancia, küçük çocukluk, bebeklik dahil. Adolescencia, ergenlik, juventud, gençlik, hötür hötür, y vejez ve ihtiyarlık, yaşlılık. Son nociones que datan del siglo XIII. 13. Yüzyıla dayanan ve 13. Yüzyılda belirlenmiş kavramlardır diyor. Ve Edades de la Vida, hayatın dönemleri ve hayatın dönemleri adı altında bilinir diyor. Demek ki burada işte bebeklik, ergenlik ve gençlikten sonra gelen bu orta yaşa denk, olgun yaşa denk kelimeyi buradan yakalayacağız ve ihtiyarlık diye devam ediyor çünkü. İşte madurez zaten olgunluk, maduro. Doğru şıkkımız bu. Ama diğerlerinin de anlamlarına bakalım. En azından niye olmadıklarını kavrayalım. Pubertat ve adolescencia aşağı yukarı aynı. Ergenlik dönemidir. Ergenlik zaten vardı. Longevidad adı üstünde işte long vida değil mi? Uzun uzun yaşam, uzun ömür. Biraz İngilizce, biraz İspanyolca anlamı çıktı. Senectud'la vejez aynıdır. İhtiyarlılık dönemi, ileri yaş dönemi. Lactancia çok alakasız burada, emzirme dönemidir. Emzirme dönemi diye bir dönem en azından hayatın dönemlerinde yok. Tamamıyla sizin kelime bilginize dayalı sorulmuş bir soru. Dörde geçiyorum. Si os interesa, al final compramos las entradas más baratas. Además, hötür hötür poder ver mejor el espectáculo, elegimos las butacas en la primera fila. En sevdiğimiz konu para por, değil mi? Nerede kullanılıyor, nasıl anlamlandıracağız? Burada benim söyleyeceğim en başta bir şey var. Çok üzerinde duruyorum ben bunun ama genellikle de tutuyor. Türkçe'de için dediğiniz kelime paradır ve bu sebep bildiren için dediğimiz kelimenin yerine başka herhangi bir kelime oturtturamıyorsanız, işte den dolayı, sebebiyle, yüzünden, tarafından gibi, işte o içindir, o paradır. Çünkü o den dolayı farklı bir anlam oturtturabiliyorsunuz ve o anlam kafanızda oturuyorsa o pordur. Sebep bildiren içinin dışına hiçbir şey koyamıyorsak sadece için deyip de evet bak bu sebeple bunun için dediğimiz şey hakikaten paradır.
Böyle bir giriş yaptıktan sonra şu si os interesa. Burada tabii gene bu girizgah dediğimiz, işte o bağlaç dediğimiz şeylerden yola çıkarak. Para si diye bir şey yok, onu en azından <laughs> söyleyeyim. Para si, aksanlı si gelirse, yani paradan sonra aksanlı si gelebilir. O da kendinden önceki ifadeyi kişinin kendisine geri döndürüyor. Kendine yönelme var. Tek başına bir de sessizlik anlamı var ki burada hiç alakası yok onun. Dolayısıyla burada kendinden önce bir ifade gelmesi lazım ki para si diye bitirebileyim. Başta öyle bir şey olmadığı için bu paraların hepsini eleyebiliyoruz. Şundan 3 de gidiyor. Por si diye bir şey var. Por si os interesa. Por si kendi başına zaten durumunda diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Os interesa sizi ilgilendirmesi durumunda. Hani haber veriyorum eğer ilginizi çekiyorsa, varsa böyle bir ilginiz gibi bir ifadesi var. Por si os interesa, eğer sizi ilgilendiriyorsa bak ben haberi vereyim. Nihayetinde en ucuz biletleri aldık diyor. Porlar doğru. Además üstelik diye bağlamış. Poder ver mejor el espectáculo. Gösteriyi daha iyi izleyebilmek için zaten böyle içeride şu anda bağırıyordu. Söyle söyle söyle. Elegimos las butacas en la primera fila. Fila sıra, butaca oturma yeri, koltuk. En öndeki, pardon, birinci sıradaki koltukları seçtik diyor. Şimdi gösteriyi daha iyi, üstelik gösteriyi daha iyi izleyebilmek için, bunun için, bu sebep, başka hiçbir şey değil, vesile değil, den dolayı değil, orada bir şey vermiyor, vasıta vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Sadece amacım var orada, net bir amaç var. Gösteriyi daha iyi izleyebilmek diye net bir amacım var ve bu amacı yerine getirmek için diyorum. Burası por ve paradır. 5'e geçiyorum. Quería saber si tengo que realizar un examen para poder asistir a los cursos y ötür ötür me interesaría saber los horarios de clase. Kondisyonel kullanmış. Buradaki kondisyonelin amacı Kibarlık yapmak. Karşımdakiyle konuşuyor değil mi? Ve diyor ki kursa katılabilmek için a los cursos para poder, bakın burada da var, para poder asistir. Kursa katılabilmek için başka bir amacım yok. Kursa katılabilmek gibi bir sebebim var. Net. Bir sınav gerçekleştirmem gerekiyor mu diye soruyor. Gerçekleştirmem gerekiyor mu bilmek isterdim diyor. Aslında evet ya, çok ilginç bir şekilde bir sonraki para poder, para poder aynı yapıyı kullanmış. Yakalayabilen için muhteşem bir ipucu. <laughs> Peki. Ben kafam dağıldı, özür dilerim. Evet, kursa katılabilmek için sınav yapmam, yani sınava girmem gerekip gerekmediğini bilmek isterdim. Ve me interesaría saber los horarios de clase, dersin ders saatleri, los horarios de clase, ders saatlerini bilmek de ilgimi çekerdi diyor. Aunque rağmen bağlacıdır. Aunque ile çevirirsek ders saatlerini bilmek ilgimi çeker diye rağmen saçma oldu. İlgimi çekmesine rağmen kursa katılmak için olmadı. Ya que biraz çünkü anlamı vardır. Sebep bildirir değil mi? Ders saatlerini bilmek ilgimi çekerdi çünkü kursa katılmak için sınava girmem gerekiyor mu? Bağlantı çok saçma. Onun sebebi değil o. Desde que, desde hatırlarsanız zaman ve mekanla alakalı bir bağlaçtır. Yani şu saatten sonra desde que veya şu zamandan sonra belli bir periyot olabilir, belli bir dönem olabilir. Zamanla alakalı bir bağlaç bu. Yerle bile olmuyor. Que olmasaydı yerde bağlayabilirdim arkasına ama que ile bağlandığı zaman bu desde hep den itibaren hep zamanla alakalı bir bağlaç. Arkasından bana bir eylem verecek ki o zamandan itibaren, o dönemden beri gibi bir şey olacak. Desde que me interesaría saber saatlerin ders saatlerini biliyor olma, ders saatleri beni ilgilendirdiğinden beri katılmam için sınava girmem gerekiyor mu? Çok saçma bir bağlaç. Acerca gene dolaylı veriyor. O da olmuyor. Además işte burada üstelik veriyor. Üsteliği yakalayacaktınız. Üstelik. Bir olayı soruyor. Üstelik bir de buna ilaveten değil mi? Además, más. Dahası da saatler de beni ilgimi çekiyor diyor. Onlar da benim merakımı cezbetti diyor. Üstelik. Dahası da bağlacımız bu. 6. En aquella ciudad, en aquella hötür ciudad antigua se pueden ver los tesoros artísticos y arquitectónicos de su hötür hötür cristiano, musulmán y judío.
Şimdi bir bakalım. Burada benim ilgimi çeken şu su kelimesi. Su kelimesi biliyorsunuz sahipliği veriyor ve belirli artikulonun yerine geçiyor. Yani artikulonun yerine geçiyor. Demek ki bu sudan sonra ben bir artikulosu olabilecek bir kelime arıyorum. Yani İspanyolca'da sujeto dediğimiz nesne diye hep ben tabir ettiğim bir kelimedir. Yani artikulo alabilecek bir şey olması lazım. Dolayısıyla dikkatimi çeken burada mesela valor tamam, el valor olur. Olvidado unutulmuş anlamındaydı değil mi? Sıfattır bu zaten. Dolayısıyla su olvidado olmaz. Hadi diyelim ki kelimenin önüne aldı. Cristiano, Musulman y Judío da bunlar da hepsi sıfat. Dolayısıyla sıfatın sıfatı olmaz. Kelimenin sıfatı olur veya sıfat bir kelimeye bağlı olur. Bunu direkt eleyebilirim. Inolvidable, unutulmaz. Bu da bir sıfat. Inolvidable Cristiano olmaz. İki sıfat arka arkaya. Bağlı olduğu kelime nerede? O da olmuyor. Dolayısıyla bunu da eleyebilirim. Keza aynı mantıktan potansiyeli de eleyebilirim. Potansiyel işte potansiyel, muhtemel, olası anlamı vardı değil mi? Bunların hepsi sıfat. Dolayısıyla ikinci taraftan giderek zaten o suyu yakalayıp arkasından kelime gelmesi gerekiyor. Çünkü Cristiano, Musulman, Judío zaten kendileri sıfat olduğu için bunlar da sıfat olduğu için o üç tane şıkkı eleyebildim. Bunların ikisine kaldık. Turística Ciudad Antigua çok sevdiğim bir tabir olmadı ama oturtturup çevirirsek En aquella turística ciudad antigua, bu eski turistik şehirde sanatsal ve mimari hazineler görülebilir. Neyin hazineleri? Hristiyan, Müslüman ve Yahudi değerinin. Bir şehrin Hristiyan, Müslüman ve Yahudi değeri olabilir mi? Bu değer kelimesi burada hiç oturmadı. Peki buna bakalım. D şıkkı. Bunu oturturup çevirirsek, buradaki kelimeleri oturtturarak. Pitoresk diye Türkçe'ye geçti bu pintoresca kelimesi. Pitoresk resmetmeye değer anlamı vardır. İşte resmetmeye değer şehir Türkçe'ye biraz tuhaf geldiği için çok basit haliyle çok güzel, hani zaten resmetmeye değer diyorsa çok güzel dediği için bunu söylüyor. O güzelliğine atıfta bulunuyor. Dolayısıyla güzel kelimesini öne alıp, kelimenin önüne alıp vurgu yapmak bu güzel eski antika şehirde El pasado geçmişti hatırlarsanız. De su pasado cristiano, musulman y judío. Olur mu? Olur. Mantık olarak valordan daha güzel oturdu. Çünkü Hristiyan, Müslüman ve Yahudi bir geçmişi vardır bu şehrin. Bu halklar, bu dine mensup insanlar orada yaşamış ve mimari ve sanatsal hazineler bırakmış olabilir. Dolayısıyla değer kelimesinden ziyade pasado, geçmişi, Hristiyan geçmişi, Müslüman geçmişi, Yahudi geçmişinin verdiği bu eserleri bu güzelim şehirde görmek mümkündür. Anlam olarak şu valordan ziyade pasado'yu tercih ederiz. O yüzden doğru şıkkımız D. Ve geldim 7'ye. Buradan da biraz yapalım. Ser estar, değil mi? En sevdiğimiz konulardan bir tanesi. Ser mi olacak, estar mı olacak? La Asamblea General. Hötür hötür. En la sala grande que hötür hötür en la primera planta. Genel toplantı, genel ensemble diye geçti galiba Türkçe'ye, Fransızcasından. Toplantı diyeyim ben. Nasıl olsa aynı kapıya çıkıyor anlam olarak. Büyük toplantı, pardon, genel toplantı büyük salonda. Büyük salondadır diyeceğiz. Que en la primera planta. Planta burada kat anlamında. Birinci katta, birinci katta olan büyük salondadır şeklinde bir cümlemiz var. Ama gelecek ama geçmiş, ona bakarız şimdi. Benim burada dikkatimi çeken bu primera planta. Birinci kattadır. Dolayısıyla bana salonun nerede olduğunu söylüyor. Bir şeyin bir yerde olduğunu söylüyorsak o kesinlikle, yani lokasyon dediğim, benim derslerde genellikle öyle tabir ettiğim lokasyon veriyorsa kesinlikle %100 estar fiiliyle yapacağız. Dolayısıyla salonun yerini bana tarif ederken grande que buradaki estar fiili olacak. Estar'ın çekimi olacak. Başka hiçbir şekilde hiçbir şey olamaz. Dolayısıyla estar'a kalsın. En azından estar fiilinin çekimi. Será, es, sería. Direkt 3 tane şıkkı bu şekilde eleyebilirim. Sonra anlamından yola çıkarsam, sadece bu estar fiilinden bile gitsem bu şık, aman bu soru çözülür. Birinci katta olan büyük salon, yani büyük salon diyebilmem için ve birinci katta olduğunu söyleyebilmem için o salonun zaten var olması gerekiyor. Futuro çekimi zaten olmaz. Burada bu futuro'dan kaybediyor. Sería bildiğiniz kadarıyla kondisyonel çekim. Dolayısıyla büyük Bunun çevirisi zaten mümkün değil. Birinci katta olacak olan büyük salonda toplantı olurdu gibi bir şey olacak bu. Buna bakalım. Birinci kattaki, değil mi? Birinci katta şu an presente bu çünkü. Birinci katta olan büyük salonda toplantı olacak. Anlamdan yola çıkınca da. Ama dediğim gibi sadece şu estar'ı yakalayıp oradan bile gidebilirdiniz. Bir tane daha yapacağım. Geri kalanları zaten önümüzdeki hafta devam edeceğim. Her zaman olduğu gibi. Bunu da yapalım. Bugünlük son olsun. Diyor ki Señor Valdez, esos son tıt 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 estudiantes, no tıt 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 son tıt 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 de ahí. Çok güzel. Mi, tu, sular, míoslar, suyoslar, aquelloslar. Eleyerek gidelim galiba. Epey bir rahat edeceğiz eleyerek gidersek. Esos son estudiantes. Şimdi burada işte sizin öğrencileriniz, senin öğrenciler, onun öğrenciler. Kelimenin sahiplik kelimesinin arkasından gerçekten var olan, sahiplenilen malın kendisi zaten geliyor. Señor Valdez demesindeki sebep burada ben bu kişiye señor diye hitap ediyorsam demek ki usted formunda konuşuyorum. Üçüncü tekil üzerinden konuşacağım. Üçüncü tekil üzerinden konuşursam sadece mantık üzerinden gitsek bile çıkacak bakın. Señor Valdez, esos son estudiantes. Demek ki mi, tu, su'ları kullanacağım. Mi, tu, su, nuestro, vuestro, su'lardan seçeceğim. Señor Valdez dediği için bir kere zaten üçüncü tekim su'dayım. Arkasından kelime geldiği için su kelimesini kullanıyorum. Gelen kelime çoğul olduğu için sus. Esos son sus estudiantes. Sizin öğrencileriniz mi? İşte Türkçe'de o fazla yaptığımız vurgu var değil mi? Sizin öğrencileriniz mi? Bunlar, şunlar öğrencileriniz mi diyor. O da diyor ki no, hayır. Dolayısıyla sus'u yakaladığımıza göre sus, tus gitsin, sus, suyos, tus bunlar hepsi gidebilir. Arkasından o zaman A ve C şıkkım kaldı zaten. İkisinde de los míos var. Doğrudur, doğrudur. Los míos benimkiler, benim olanlar. Ne yaptı? Estudiantes'in yerine eril çoğul los míos. Los vurgusuyla birlikte míos benimkiler Son de ahí. Estos veya aquellos diye kaldı zaten. Estos hatırlıyorsunuz bu. Yani uzaklık olarak bana daha yakın, söyleyen kişiye daha yakın olan nesneler için kullanılan bu vardı. Daha uzak olanlar için aquellos'ları kullanıyorduk. Şimdi burada ahí kelimesi olduğuna göre aquí burası, ahí orası. Veya aquí burada, ahí orada. Doğru mu? Ahí uzaklığı bildirdiğine göre ikisinden arasındaki seçimim uzak olan olacak. Ve doğru şıkkımı da bulmuş olacağım. Eğer burada de aquí deseydi aynı cümle los míos son estos de aquí olacaktı. Evet. Bu seferlik bu kadar. Önümüzdeki videoda 9. sorudan devam edeceğim. Hoşçakalın.